Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in tarım ve hayvancılık alanında katma değer sağlayan projeleri her geçen gün büyüyor. Başkan Muhittin Böcek'in seçim vaatleri arasında yer alan Halk Yem Projesi, Süt Yemi Projesi adıyla hayata geçti. Büyükşehir Belediyesi proje kapsamında hayvancılıkla uğraşan yetiştiricilerin en önemli gider kalemi olan yem maliyetini düşürmek ve süt verimini arttırmak için süt yemi desteğine başladı. İlk olarak Korkuteli Kırkpınar'da 15 üreticiye %15'i hibeli yaklaşık 21 ton süt yemi desteği yapıldı. Büyükşehir Belediyesi sahilden Toroslara Antalya'nın dört bir yanında konforlu ve güvenli yolları oluşturmaya devam ediyor. Ekipler son olarak Manavgat Beşkonak ve Burmahan mahalleleri arasında asfalt çalışması başlattı. Daha önce altyapısı tamamlanan 2,5 kilometrelik grup yolu emülsiyon asfaltla kaplanıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Odabaşı, Kirişçiler, Kızıllı, Çamlıca, Başköy, Varsak ve Döşemealtı yollarını birleştiren 5 kilometrelik grup yolunda sıcak asfalt çalışması başlattı. Çalışma 40 milyon liraya mal olurken altyapısı tamamlanan yol kısa sürede asfaltlanıp ulaşıma açılacak. Büyükşehir Belediyesi ömrünü tamamlamış içme suyu hatlarındaki boruları yenileme çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda ASAT ekipleri Kepez Süleyman Demirel Bulvarı'nda şebeke hattını besleyen içme suyu isale hattında yenileme çalışması yapıyor. Bölgedeki kullanım ömrünü tamamlayan içme suyu iletim hattı yerine 4800 metre uzunluğunda 400'lük duktil içme suyu iletim hattı imalatının yapılması planlanıyor. 2024 yılının ilk ayında tamamlanması hedeflenen çalışmaların toplam maliyeti 21 milyon 200 bin TL tutarında olacak. Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT Genel Müdürlüğü içme suyu temininde ihtiyaç duyduğu enerjinin bir bölümünü Korkuteli Bozova'da bulunan güneş enerji santrallerinden karşılıyor. Yıllık 85 milyon watt üretim kapasiteli GES'ler ile yılda 25 milyon liralık enerji üretimi gerçekleşiyor. Üretilen elektrik 2600 adet konutun bir yıllık elektrik enerji tüketimine denk geliyor. Ayrıca çevre dostu bu proje sayesinde yılda 3700 ton karbon emisyonu engellenmiş olacak. Bu sayı 310 bin ağacın karbon emilimine eşdeğer. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in "Halkın Ekmeği Halk Ekmek" sloganıyla hayata geçirdiği Halk Ekmek Fabrikası bir yılda 16 milyon adet ekmek üretimi gerçekleştirdi. Sağlıklı, hijyenik ve güvenilir ortamda üretimi gerçekleştirilen ekmekler Akseki, Aksu, Döşemealtı, Konyaaltı, Kepez ve Muratpaşa ilçelerinin farklı noktalarında bulunan 95 adet halk ekmek büfesinde Antalyalılar ile buluşuyor. Poşetlerini halk ekmekle dolduran vatandaşlar ekmeğe ucuza ulaşmanın mutluluğuyla evlerinin yolunu tutuyor. Antalya'nın en güzel noktalarında ziyaretçilerine uygun fiyatlı, leziz ve temiz hizmet sunan Antalya Büyükşehir Belediyesi Ekdağ Sosyal Tesisleri 2023 yılında da Antalyalıların tercihi olmayı sürdürdü.
Şehrin farklı noktalarında bulunan tesislerle Antalyalılara hizmet veren Antalya Büyükşehir Belediyesi İştiraki EKTA, 2023 yılında 848 bin misafir ağırladı. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.
Antalya için çalışıyoruz.